Merhaba arkadaşlar. Bugün ot kavurma yapacağız. Çok güzel, çok lezzetli. Şöyle malzemeleri tanıtalım ilk önce. Şurada sebzeli çeşnimiz var. Susamımız var. Nanemiz, pul biberimiz, toz biberimiz. 2 tane soğanımız. Böyle 2-3 tane al biberimiz, cevizimiz, sarımsağımız ve ıspanağımız falan var. Şimdi ocağımızın altını yakıyoruz. Yağımızı ayçiçek yağı kullanıyoruz bunda. Şöyle. Azıcık kızsın böyle. Sonra ilk önce susamı atıyoruz. Susamımız hafif böyle pişecek, kızaracak. Ondan sonra susamın pişmesini engellemek için soğanı atacağız. Ardından sarımsak, biber. Evet, susamlarımız hafiften kızarmaya başladı böyle. Çok da kızarmasın böyle. Susamın yağı, rengi, her şeyi bunun içine geçiyor. Şimdi bunun kızarmasını durdurmak için şöyle soğanımızı atıyoruz. Soğanlarımız da biraz pişti. Şimdi sarımsak ve kırmızı biberimizi ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi bol bol kullanıyoruz. Çok güzel oluyor çünkü. Bunlar da biraz kavrulacak. Ondan sonra. Evet, biberlerimiz de biraz pişti. Şöyle ceviz atıyoruz.
Evet, cevizimizin de yağı falan çıksın. Sonra baharatlar falan atacağız. En son ıspanağı atacağız. Biraz ıspanakla kavuracağız. Ondan sonra böyle üstüne bir yoğurt. 10 numara bir şey olacak. Şöyle toz biberimizi atıyoruz. Şöyle kuru nane, biraz pul biber. İsteğe kalmış. İsterseniz pul biber falan da atmayabilirsiniz. Kuru nane de atmayabilirsiniz sevmiyorsanız. Ama biz seviyoruz. O yüzden kullanıyoruz. Vallahi 10 numara koktu. Şimdi sebzeli çeşni atacağız. O yüzden tuzunu biraz daha az atabilirsiniz. Şöyle ıspanakları böyle elimize doğradım ben bunları. Güzelce ayıklayıp yıkadım. 2 dakika haşladım. Böyle. Ondan sonra güzelce de suyunu sıktım elimle falan, böyle bayağı suyunu sıktım. Şu görüntüye bakar mısın?
Ispanakları haşladığımız için çok fazla böyle pişirmeye de gerek yok. Ispanaklar canlı kalabilir yani. Aslında bu kadar yeter. Biraz daha dursun. İyice de tuzunu muzunu bunu çeksin. Şurada azıcık da tuz atayım olmazsa. Çok az böyle. Attıkla atmadık arası bir şey. Şimdi birazdan bunu servisini göstereceğim. Evet, bu da son servis halimiz. Bizi beğenip abone olup like atarsanız çok mutlu oluruz. İyi günler dileriz. Teşekkür ederiz.